Evet, sarıyı örttüm üşümesin. <laughs> Yemek yerken öyle dursun bari, biraz ısınır. O sakin hayvancağız. Bu yemedi, burada duruyor, top gibi oldu. Gel. Gel buraya. Yaban. Yaban. Gel yavrum. Yok, gelmiyor. Bak buradalar, burada, burada. Bu şimdi anca sırtındakinin farkına vardı. Ne var sırtında diyor. <laughs> Düşürecek onu. Neyse. Dolanıp duruyor düşürmek için ama düşüremedi.